Kastamonu uzun süredir gündem maddesi teleferik konusu. Yaklaşık 2015 yılından bu tarafa konuştuğumuz, sözleşme imzalandığı tarihi ben baz alıyorum.
Kastamonu'nun evet
Yeni bir kanayan yaramız aslında.
Sözleşme imzalandı. 2015'ten bu tarafa Kastamonu'nun gündeminde olan bir konu.
bitmeyen
Bitmeyen.
Tabii kamu zararı da oluşan bir projeden söz ediyoruz.
yaralarımızdan birisi.
Bu da bir gerçek. 1033 metre uzunluğunda, bazı detayları öncelikle verelim.
Evet.
1033 metre uzunluğunda 6 kişilik sabit gondol kabinli teleferik projesi. Günlük 3000 kişi taşıma kapasitesine sahip. Şehrin üzerinden karşıdan karşıya geçiş süresi toplamda 5 dakika 45 saniye olarak hesaplanmış. 19 Kasım 2015 tarihinde sözleşmesi imzalanmış ve toplam maliyeti de o dönemin maliyeti 2015 maliyetinden söz ediyorum 3.6 milyon lira olarak hesaplanmış. Yani toplam maliyet hepsi 3.6 milyon 2015 fiyatıyla.
3.6 milyon.
31 Temmuz 2017 tarihinde temel atılmış, törenle temel atılmış ve o gün yapılan konuşmalarda da müjde olarak verilmiş, 8 ay sonra teleferik hizmete giriyor denilmiş. 31 Temmuz 2017'de 8 ay sonra teleferiğin hizmete gireceği söylenmiş. Daha sonra tabii seçimler araya girdi ve seçimde tabii malum olduğu üzere bir yönetim değişikliği söz konusu oldu. Teleferik projesi de daha sonra olduğu yerde kaldı. Bir çalışmada gerçekleşmedi. 2 Ekim 2020 tarihini incelediğimizde süreç olarak söylüyorum.
Evet.
TV366'da bu stüdyoda bir yayın yapıldı ve Kastamonu Belediye Başkanı Sayın Galip Vidinlioğlu'nun bir açıklaması orada oldu. Teleferiği mecbur olduğumuz için tamamlayacağız.
Yapacağız.
Çünkü kamu zararı oluşacak. Bu sebeple tamamlamak zorundayız, durumundayız şeklinde bir ifadesi olmuş. Şubat 2021'de ise çok değil, Şubat 2021'de ise yeni bir açıklaması var Sayın Belediye Başkanı'nın. Teleferik 6 milyon liraya, teleferiğin hizmete girebilmesi için 6 milyon liraya ihtiyaç olduğunu söylemiş ve bu konunun lastik gibi uzamasından ben de memnun değilim, rahatsızım.
Tamamlanması için. Az önce bir şey dedim.
Teleferik,
3.6 milyon lira bu projenin esas şeyi
Tamamı.
şimdi en son isterseniz onları değerlendirelim.
tamamı. Şimdi 6 milyona daha ihtiyaç var.
Teleferik için ilgili firma yetkilileri ile de görüştüm. Firmanın teleferik için belediyemizden alacağı rakam hak edişler de dahil yaklaşık 2 milyon lira. Teleferiğin hizmete girebilmesi için gereken rakam 6 milyon lira. Ben de ortada sözleşme olduğunu ve firmanın projeyi bitirmekle yükümlü olduğunu ifade ettim. Ortaya çıkan fark bir Kastamonu'nun parasıdır ve 5 kuruş fazla vermem, durum bu kadar nettir şeklinde bir açıklama oldu ki ben süreci şöyle bir özetlemiş oldum. Teleferik projesi halkın da çok sıklıkla bize sordu ve gündeme getirmemizi istedikleri bir konu olduğu için de bu akşam bu gündeme gelmiş oldu.
Şimdi kesinlikle. Aslında Kastamonu'ya gelen herkesin
Tabii. Bu direkler ne işe yarıyor diye.
bu direkler ne işe yarıyor, ne için dikildi, verici mi, alıcı mı diye soranlar da oluyor.
Evet.
Yani bu mevzu artık çözüme kavuşmayı bekleyen, Ve maalesef hem belediyeye hem vatandaşa sıkıntı veren bir konu haline geldi.
Ki hatırladığım kadarıyla biz BRTV'de bir programa katılmıştık.
Evet.
Karabük'te canlı yayına. Orada da bize sorulan çok az miktardaki sorulardan birisi de teleferikti.
Evet. Bir tanesi teleferikti.
Gazeteciler olarak bunu nasıl görüyorsunuz şeklinde bir soruydu. O nedenle yani bu gündemde çok sık yer aldığı için bu akşam bu konuyu gündem maddemiz yaptık. Halkın da bu noktadaki talebi yapılacaksa bir an evvel yapılsın, yapılmayacaksa da gereken yapılsın şeklindeki talepler.
Yapılmalı. Teleferik biraz ben şey yapayım, ondan sonra sana söz vereyim Eren. Teleferik artık yapmak zorunda olduğumuz bir proje diye düşünüyorum ben.
Çünkü kamu zararı noktasında, evet.
Çok ciddi kamu zararı var. 3.6 milyon toplam maliyet diye başlanmış bir projede.
2015'te
Evet. Günümüzde 6 milyon sadece tamamlayabilmek için gerekli.
paradan söz ediyoruz, 6 milyon lira.
Evet. Ve sadece bu belediyenin değil, bildiğim kadarıyla buraya,
3.6 milyon liranın 1 milyonu KUSKA kaynakları.
evet, KUSKA tarafından verilmiş. Şimdi bu işin peşine KUSKA'nın düşmesi lazım. Bu işin peşine vatandaşın da düşmesi lazım. Çünkü yani 3.6 milyondan 6 milyona
Tamamlanması için gereken
yani tamamlanması evet.
Daha 3.6 milyon da bir kısım verilmiştir. Tabii canım, hepsi şey değil.
Yani şöyle, muhtemelen bunun 1,5 milyon,
Yani belki bu teleferin şu anda bu teleferin maliyeti 8 milyon liraya falan bulmuş gibi duruyor neredeyse.
belki biraz daha fazla.
Fazla.
Ve bizim gümrüğe ödediğimiz faiz belki teleferik maliyeti kadar faiz ödedik belki de. Belki de diyorum, hiç bilmiyorum orayı yani, ama günlük faiz işlediğini biliyorum.
Ben şey merak ediyorum. Bu teleferiğin yapılmamasının, yani gecikmesinin sebebi bir ihale süreci değil.
Değil.
Ya da bir firmanın iflası falan öyle bir süreç de değil.
Böyle bir şey de yok.
Böyle bir süreç de değil.
bildiğimiz kadarıyla bir ödeme.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. 3.6 milyon lira. Şimdi bir proje yapmanız için öncelikle finansını bulmanız lazım. Değil mi?
Evet.
Finansınızı bulmanız lazım. Şimdi finans bulunmadan bu projeye başlandıysa zaten bir kere bunun sorgulanması lazım. Yani ortada para yoksa niçin bu projeye başladık? Ya da o para nereden gelecekti? Nereye güvendik de biz böyle bir projeye adım attık?
Evet. 1 milyonu gelmiş zaten KUSKA'dan.
Öncelikle 1 milyon lirası Kuska'dan gelmiş. Geriye kalmış 2.6 milyon.
2,5 kalmış.
2.6 milyon lira para. Şimdi ortada olmayan bir para üzerine bir projeye başladıysak bu Düşündürücü.
Kuska bu hibeyi niye verdi o zaman?
Tabii. Şimdi sürekli her geçen gün bu olay uzuyor ve 6 milyon liranın artmasının sebebi de günümüz rakamları sanırım. Hani işte doların artması falan, hani günümüz rakamlarından kaynaklı olarak sürekli bu maliyeti artıyor.
Evet.
Belki şu anda hesaplasalar belki 6 milyonun üzerine çıkacak bir maliyet çıkacak belki de. Böyle bir durum da var. Şimdi tamam firmayla sözleşme imzalanmış ama tabii ki firmada şöyle bir şey önüne sürecektir. Bana zamanında hani 8 ay süre içerisinde bitir dediniz ama 8 ay süre içerisinde bana 3.6 milyon lira verdiniz mi diye soracaktır.
Evet.
Eğer verildiyse ve yapılmadıysa o zaman firmaya niçin bugüne kadar bir dava açılmamıştır? Hani biz sana bu parayı ödedik ama sen bunu niçin yapmadın?
Verilmediyse
Verilmediyse o zaman niçin verilmemiştir? O zaman firmaya da çok fazla söyleyecek bir şeyiniz yok.
evet.
Yani burada zararı, sıkıntıyı kim çekiyor? Kastamonu.
Kastamonu.
Kastamonu turizmi, Kastamonu esnafı. Herkes çekiyor yani buradaki sıkıntı. Ondan sonra diyoruz ki ya yıkın ya yapın. Şimdi yıksak bir kamu zararı olacak. Yapsak 3.6 milyon yapacağımız bir şeyi belki 9 milyon liraya yapmış olacağız.
Ayrı.
Yani aşağı tükürsek sakal, yukarı tükürsek bıyık. Hani ne yapacağımızı bilemeyeceğimiz bir durum. Ama bu konunun bir an önce çözüme kavuşturulması gerekiyor mu? Mutlaka gerekiyor.
Çok acil.
Yani bu şekilde uzadıkça bu sakal da uzayacak, bıyık da uzayacak.
Bıyık uzayacak.
Hani artık tükürmemize de gerek kalmayacak. Çünkü ikisi birbirine karışmış olacak.
Şimdi bu projenin bence bir şekilde tamamlanması lazım. Ortada ödenmiş para var ve verilmiş sözler var. Yani
Ama firmada bir taraftan da tabii projeyi bitirmekle de yükümlü. Bir
Yükümlü.
evet.
taraftan da o var.
Yani işte nasıl bir sözleşme yapıldı? Yani bu konularda da biraz bilgilendirme yapılması lazım. Şimdi KUSKA 1 milyon lira destek verdi diyorsunuz. Şimdi benim bildiğim bu tür hani hibe proje desteklerinde eğer ortada proje yoksa, zamanda bitirilmediyse o destek geri alınabiliyor.
Geri alınmalı zaten. Eğer bitirilmeyecekse
Geri alınabiliyor. Şimdi de böyle bir durum olursa bir de oradan bir zararınız olacak.
Tabii bu konuda firmadan da hiçbir açıklama yapılmadı. Yani o da bir dikkat çeken diğer boyut.
Şunu da hesap edelim.
Bilgilendirme olmadı.
Şimdi biliyorsunuz KUSKA'nın destekleri belirlenirken şimdi Kastamonu, Çankırı, Sinop. KUSKA'nın yıllık bir bütçesi belirleniyor. Bu bütçe projelere dağıtılıyor.
evet.
İşte Kastamonu'dan, Çankırı'dan, Sinop'tan. Şimdi biz bu teleferik projesini, bu desteği sağlarken kaç tane belki de hayata geçirebileceğimiz projeyi bir kenara ittik ve o projeler askıya alındı.
Bir kenara itip
Yapılamadı. Belki zor yapıldı. Belki hani onlara destek sağlanabilecekken sağlanamadı. Yani bir de işin böyle bir boyutu da var. Yani hayata geçirebileceğimiz birçok proje varken o projeler askıya alındı. Bu teleferik projesi sayesinde.
evet.
Yani bunların da düşünülmesi lazım.
Evet.
Sen ne diyorsun Erkan Yılmaz?
Yani başta söyledik. Yapılacaksa bir an evvel hizmete girmeli. Hizmete girecekse bir an evvel girmeli ama girmeyecekse de vatandaşa söyledi de aynı şey. Yani girmeyecekse de hizmete bir an evvel gereken yapılmalı.
Şimdi bence de
Yani sökülüyor mu, başka bir şey mi yapılıyor ama kamu zararı bir taraftan da var. Yani
benim anladığım kadarıyla kamu zararı her halükarda var.
var tabii tabii.
Yani bir de ben
Şu aşamada da var.
Var.
şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi hani ya her fırsatta bu teleferiği de işte gündeme getiriyorlar falan. Ya gelecek tabii.
Çünkü bir kış dönemi daha bitti, bir yaz dönemi geldi.
Bu bitmediği sürece
Yani
Çünkü sürekli sürekli bu teleferik direkleri orada olduğu sürece bu her zaman gündeme gelecek. Yani gündeme gelmemesi beklenemez.
mesela kart tabii ki.
Bu şöyle bir şey değil ki.
2015 sözleşme imzalanmış, 2017 temel atılmış.
Bu yolun kenarındaki şehir dışındaki bir binadan falan bahsetmiyoruz.
Mesela şöyle
Şehrin göbeğindeki bir
Yani bu şehre her geçen gün hani görüntü olarak zarar veren, dışarıdan gelenler için zarar veren bir yapıdan bahsediyoruz.
kesinlikle. Mesela kartlı sistem, yani özel halk otobüslerinde kartlı sistemi biz sık sık dile getiriyorduk. Gazeteler dile getiriyordu.
Evet.
Çıkıldı. Biz bu işi hallettik denildi.
Teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ettik.
Teşekkür ederim. Aynen.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz.
Ya çünkü halkın talebi bu.
Ve gündemden düştü.
Çünkü halkın talebi bu.
Evet.
Halk bunu bekliyor. Halk bunu istiyor.
Şu anda ne lazım? Şu anda teleferiğin bir şekilde çözüme kavuşması lazım.
Yine halkın talebi.
Evet.
Öyle ya da böyle.
Evet.
Bu çözüme kavuşmadığı sürece, yani burada bu sıkıntı devam ettiği sürece
Konuşulmaya devam edilir.
konuşulmaya devam edecek. Bu kaçınılmaz bir şey.